Geçenlerde kıra çıkmıştım. Sevimli bir köylü çocuğu gördüm. Minik bir kuzuyu ince bir iple çekip götürüyordu. Kuzu küçük adımlarıyla ona yetişmeye çalışıyordu. Önümden geçerken yavrum senin adın ne? Ümit efendim. Ya kuzunun kuzunun adı da Kıvırcık. Ümit, Kıvırcık'a yazık değil mi? Bak nasıl yorulmuş. İpi çöz de biraz dinlensin dedi. Çocuk kuzunun ipini çözdü. Ağaçların arasından koşup zıplamaya başladı. Kuzu ondan yine ayrılmıyor, ayrılmıyor. Ardı sıra soluk soluğa koşuyordu. Biraz sonra yanına geldi. Çocuk kuzunun kuzuyu kucağına aldı. Amca dedi. Ona ben her gün ot veriyorum, su içiriyorum. İyiliklerimi biliyor da peşimden ayrılmıyor. Boynuna ip taksam da takmasam da yine peşimden koşacaktır.